Merhaba, bu videomuzda drbl server ile ağdan çoklu imaj atmayı göreceğiz. drbl server CD'mizi veya flash'ımızı takıyoruz ve DRB Live'ımızı çalıştırıyoruz. Evet, DRB'miz yükleniyor. Evet, dilimizi Türkçe yapıyoruz. Klavye ayarlarına dokunmuyoruz. 0 diyoruz. X-Windows ortamıyla devam etmek istiyoruz. Onun için 0 Enter diyoruz. Ve Windows ekranımız geliyor. Şimdi öncelikle gparted ile disk yapımızı inceleyeceğiz. İmaj dosyamızın, daha doğrusu imaj klasörümüzün hangi partition'da olduğunu, hangi diskte olduğunu öncelikle tespit etmemiz gerekiyor. Gparted uygulamamızı açıyoruz. Evet, burada SDA1 ve SDA2'mizi görüyoruz. Sistem klasörleri, sistem partitionları. Bunların içinde bizim imaj dosyamız yok. Hemen buradan ikinci bir diskimizi görüyoruz. Evet, imaj dosyamız yeni birim içerisindeydi. SDB1. Bunu unutmayacağız. Biraz sonra server'a dev/sdb1'i tanıtmamız gerekiyor. Çünkü imajımızın bu partition içerisinde olduğunu göstereceğiz. Sizde de daha fazla bir hard diskiniz varsa taşınabilir veya flash belleğinizin içindeyse imaj dosyanız, buradan tam olarak konumunu bulmanız gerekmekte. Yoksa imaj işlemine devam edemezsiniz. Bizim imajımız şu an için /dev/sdb1 içerisinde. Hemen komut sistemini açıyoruz. Burada iki tane komut var yazacağımız. Birincisi super user olmak için gerekli olan sudo su. İkincisi ise Clonezilla server'a bizim imajımızın bulunduğu yeri tanıtan komut. Bakın mount dev/sdb1 ir. İmaj dosyamın olduğu yeri yazdım. Biraz önce bakmıştım. Yerini öğrenmiştim.
Bu yazıma çok dikkat edelim. Boşluk /home/partimage. Evet, bu komutu yazmamız gerekiyor. Yoksa devam edemeyiz. Bu komut bizim için önemli. Mount komutumuz imajımızın olduğu yeri gösterdik ve home partimage'a bağladık. Enter diyoruz. İşlem bu kadar. Evet. Komut satırıyla işlemimiz bu kadar. İki komutumuzu da çalıştırdık. Artık komut satırından çıkıp drbl server'ı çalıştırabiliriz. Evet. Clonezilla server'ı çalıştırdık. Mevcut ağ dışında yeni bir ağ tanımlamak istiyor musunuz diyor. No diyoruz. Evet. Ne enter dedik. Şu anda drbl server sistem ayarlarını yapıyor. Kurulum yapıyor. Evet. Enter diyoruz devam etmek için. Burada bir müddet Clonezilla kendi başına ayarlar yapacak, yüklemeler yapacak. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok.
Evet, buradan tüm işlemcileri seç diyoruz. Yani PXE modunda Ağdan boot edecek o an için imaj sırasında Ağdan boot olacak tüm işlemcileri seç diyerek devam ediyoruz. Evet, uzman kipinde devam etmek istiyoruz. Bazı ayarlamalar var yapacağımız. Evet, buradan restore disk yapıyoruz. Tüm diski restore etmesini istiyoruz. Evet, gelişmiş ayarlar bölümü geldi. Burada mevcut bazı ayarlar zaten varsayılan olarak geliyor. Ben sadece klonlamadan sonra bilgisayarın adını değiştirme, Windows adını değiştirmeyi seçiyorum. IP adresine göre veya MAC adresine göre değişiklik yapabilirsiniz. Ben MAC adresine göre dedim veya IP adresini de kullanabilirsiniz. Diğer ayarlar gördüğünüz gibi ben değiştirmiyorum diğer ayarlarımızı. OK ile devam edeceğim. Kalıptan bölümleme tablosunu kullan diyoruz. Yani imajımızda hard diskimiz nasıl bölümlenmişse bilgisayarlarda o şekilde hard diskleri bölümlensin. Birebir kopya olsun. Diğer seçenekleri kullanmıyorum. Evet. Clonezilla'yı daima Clonezilla ile başlatmak istiyor musunuz diyor bilgisayarlara. Bunu kesinlikle geç diyoruz. Bu seçeneğe geçle devam ediyoruz. Bilgisayarların açılmasında sorun yaşatır aksi halde. Evet, klonlama işlemi bittiğinde bilgisayarımız ne yapsın? Yani akıllı tahtalar ne yapacak mesela? Reboot seçebilirsiniz. Tahtalar son haliyle açılmış olacak. Evet, OK diyoruz. Evet, bilgisayarların adı ne olacak? Yani etkileşim tahtalarının adının ne olmasını istiyorsak bunu yazıyoruz.
Evet, biz Mersin yazdık. Tabi büyük harflerle Mersin. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyoruz. Evet, imaj dosyamızı gördü. Yeni imaj img klasörünü gördü. Onu seçiyoruz. SDA diskimizi, sabit hard diskimizi imajlayacak, restore edecek. OK diyoruz. Multicast kullanacağız. Tüm bilgisayarlar ve etkileşim tahtalar aynı anda imajlanacak. Bunu seçerek devam edeceğiz. Evet, burada imaj nasıl başlasın? Zaman ve bilgisayar sayısına göre, sadece bilgisayar sayısı veya sadece zamana göre seçenekler var. Biz client to wide, yani bilgisayar sayısına göre başlasın. Çünkü tüm bir tahtalar aynı zamanda formatlanacak. Örneğin 10 tahta dersek 10 tahtada hazır olduğunda başlayacaktır format. Buradan tahta sayısını tam olarak girmemiz gerekiyor. Eksik olursa imaj işlemimiz başlamayacaktır. Tekrar bu süreci geri almamız gerekir. Burada 14 dedik. 14 tane tahta veya bilgisayar PXE üzerinden boot edilinceye kadar Clonezilla Server bekleyecektir. Eğer 13'te kalırsa sayı, 14'ü bulamazsa imajlama işlemi başlamayacaktır. Onun için burası hassas bir konu. Ağa bağlanabilen, sıkıntı olmayacak tahta sayısını bilmemiz gerekiyor. Evet, Enter diyoruz. Enter diyoruz. Evet, bu ekran geldiğinde işlem tamamdır. Sunucuyla artık bir işlem yapmayacağız. Bu ekranı kapatmıyoruz. Şimdi sıradaki işlem tahtalarda veya format atacağımız bilgisayarlara gidiyoruz. BIOS'tan PXE özelliğini açıp açılışta Ethernet kartından boot etmektir. Biraz önce 14 sayısını verdik. 14 bilgisayarda bu işlem yapıp bekleyecektir. 14 bilgisayar bu işlemi yapıp bitirdiğinde imajlama işlemi başlayacaktır. İmajlama ekranı işlemi bittiğinde bu ekranda zaten bilgilendirmeler çıkacaktır.